Merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videonun konusu şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi Canon'un E O S iki bin D model fotoğraf makinesinin kutu açılışı ve incelemesi olacak. Ürün tarafıma yeni ulaştı. Ben de sizlerle birlikte ürünü inceliyor olacağım. Daha öncesinde tabii kutusunu ben açmış bulunmaktayım. Pilini şarj ettim. En azından çalışıp çalışmadığını bir kontrol etmek istedim. Ama ürünü incelemedim. Hemen şöyle bir kutudan size bir bahsedeyim öncelikle. Hatta açmadan bir bahsedeyim size. Burada hemen yan tarafında Türkiye garantili olduğunu bize gösteriyor. Yan kısımda bilgiler var. İçerisinde bulunan kit lensle ilgili yine bilgiye ulaşıyorsunuz. Arkada bazı yine mevcut farklı dillerde bizlere yine bilgiler sunulmuş. Bu tarz bir eğer cihaz düşünüyorsanız, eğer sizler de bakalım bu videonun sonunda e, almayı düşünürseniz eğer, umarım size yardımcı olacaktır aktardığım bilgiler. Hemen şöyle bir açayım öncelikle. İlk bizi neler karşılıyor? Kutumuzun hemen açıldığı anda burada Canon'un görmüş olduğunuz gibi kayış askılığı var diyelim boyun için. Burada bir kullanım kılavuzu, C D artık yani C D kullanmıyoruz. Keşke, keşke bunun yerine küçük bir U S B verseler, verseler de bize sekiz gigabayt en azından o şekilde kullanıyor olsak. Garanti belgesi, ürün Türkiye'den alınma. Burada da yine bir reklam broşür tarzında kullanabileceğimiz, yani cep telefonumuzdan fotoğraf makinemize ulaşabileceğimiz bazı bilgilerden bize bahsedilmiş. Hemen şöyle içeriğine bakalım. Kutumuzu bir açalım öncelikle şurada. Burada bataryamız var. Tek bir orijinal batarya geliyor bize. Görmüş olduğunuz gibi ben şarjını gerçekleştirdim. Burada onu şarj edebileceğimiz adaptörün kablosu var. Hemen şu kısımda önce onları göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi yine Canon'un orijinal bir şarj aletini göreceksiniz. Zaten ürünümüz birebir orijinal aparatlarıyla birlikte. Hemen kutunun içerisinden body kit ve aynı şekilde lensimize bakalım. Şöyle bir çıkaralım yavaşça. Ben poşetleri bir kenara alayım. Bu on sekiz elli beş lensimiz Canon. Hemen şöyle bir çıkaralım. Görmüş olduğunuz gibi. Kapalı kutuda gelmekte. on sekiz elli beş ibaresini yine göreceksiniz. Şöyle bir yakınlaştırayım sizin için. Otomatik modu var, manuel modu var. Güzel, şık bir giriş seviye lens bizleri karşılıyor. Devamında hemen yan tarafta burada görmüş olduğunuz gibi cihazımız var. Ben kutuyu öncelikle bir kenara alıyorum. Yine cihazımızı buradan bir çıkaralım. Hemen güzelce sarmışlar. Hoşuma gitti. Sıfır bir üründe olması gereken e, nicelik ve burada bizim için sadelik var. Bizim için gerekli olan malzemeler bu şekilde görüyorsunuz bu noktadalar. Ürünümüz dediğim gibi Canon E O S iki bin D. Cihazımız yirmi dört nokta bir megapiksellik. üç nokta sıfır bir L C D ekranı var içeri arka tarafında hemen şu kısımda görmüş olduğunuz gibi. Dokunmatik özelliği ne yazık ki yok. Optik vizör var. A F noktası dokuz. Sürekli çekim için üç F P S bizlere sunulmuş. Yerleşik flaşı var üzerinde. Artı ekstra isterseniz yine flash takma şansına sahipsiniz.
E, devamında Full H D bin seksen p otuz, otuz F P S çekme şansı var videolarınızı. Tabii ki bu tarz bir makinede böyle bir fotoğraf makinesi aldıysanız, e, video çekmeyeceksinizdir. Öyle düşünmeniz gerekiyor. Önceliğiniz fotoğraf olacak. Wi-Fi ve N F C ile bağlantı özelliği var. E, ben Wi-Fi özelliğini kullanmayı düşünüyorum. Benim için avant-, e, avantajlı olacak bu aslında. E, mevcut telefonum üzerinden bu sayede kullanıyor olmayı istiyorum. İçerisinden bir adet şarj edilebilir, e, L P on lityum iyon pil çıkıyor. Güzel. Yaklaşık olarak da eğer flaşsız kullanım gerçekleştirirseniz beş yüz adet fotoğraf çekme size imkanı sağlayacak ki gerçekten güzel bir sayı. E, siz tabii ilerleyen süreçte yeni bir batarya, yeni bir bu tarz bir pil almak isterseniz de eğer, e, bunlardan tabii ki fiyatlarını araştırarak almanız gerekecek. Bu cihazı niye tercih ettik derseniz aslında giriş seviye ya da giriş seviyenin bir tık üstü bir fotoğraf makinesi arıyorsanız, malum piyasadaki fiyatlar artık gitgide artıyor. E, şu anda bu ürün ben, biz temin ettiğimiz tarih itibariyle beş bin iki yüz T L civarındaydı. Daha öncesinde dört bin lira civarında olduğunu hatırlıyorum yakın tarihte ama ne yazık ki zam geldi bu cihaza. Abi ilerleyen günlerde fiyatı artar mı, azalır mı, aynı mı kalır bunu bilemem. Bu mevcut ben videoyu çekip sizlere yayınladığım tarih itibariyle beş bin iki yüz, e, Türk lirasına internetten bulabiliyorsanız, aynı şekilde eğer almak istiyorsanız tercih size kalmış. Türkiye garantili Canon'un mevcut böyle bir cihazı bizlere sunulmuş. İsterseniz şöyle bir cihazımızı bir inceleyelim. Tabii şu noktada biraz parmak izi kalmıştır çünkü ben, e, öncelikle cihaz çalışıyor çalışmıyor diye bir açmam gerekti. Malum internetten gelen bir ürün, eğer sıkıntı varsa iade etmek gerekir ki bu zaman da boşuna video çekmemiz gerekmesin diye. Öncelikle şöyle bir bakalım. Şuradaki kapağımızı bir açalım. Hemen önce, e, şuraya da çıkaralım. Bu noktada dikkat etmeniz gereken bazı incelikler var. Ben öncelikle şöyle bir fotoğraf makinesiyle bir yakınlaştırayım. Şurada beyaz bir nokta göreceksiniz. Ben onu bir hemen şöyle yapalım. Gördünüz. Aynı nokta burada da var. Bu iki noktayı üst üste getireceksiniz. Ve çok yavaş bir hareketle kilitlenme sesini duyana kadar bekleyeceksiniz. E, bu kilitlenme sesini duyduysanız zaten, e, mevcut lensimiz artık makineye bağlanmış demektir. Bataryamızı takarak sonrasında makinemizi bir kullanalım isterseniz. Bize neler karşılayacak? İçerisine ben şimdi geçici olsun diye bir hafıza kartı takmıştım. on altı gigabaytlık. E, tercih size kalmış kaç kullanmak istiyorsanız eğer. Şöyle bir bakalım hemen. Hemen öncelikle bir açalım. Makine bizi karşılasın. Görmüş olduğunuz gibi e, basit bir kullanımı var. Buradan bir menü butonu bizi karşılıyor. Hemen gör-, e, gördüğünüz gibi görüntü kalitesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Artık hangisini isterseniz diye. Şu şekilde giderek. Eğer kullanmak istiyorsanız, e, geniş kaliteli fotoğraflar çıkarmak istiyorsanız buradaki ayarları kendiniz yapacaksınız. Photoshop'la uğraşıyorsanız RAW seçeneğini de aktif hale getirmeniz gerekiyor. Ama o zaman bakın. Şimdi şu noktaya geldiğimde bin yüz kırk altı fotoğraf çekilebilirken RAW artı kaliteli modda seçersem iki yüz kırk bire düşüyor ki yani eğer çok fotoğraf çekecekseniz o gün bu bir miktar sıkıntı olur. Burada bazı ayarlar var yine bizi karşılayan. Burada yine görmüş olduğunuz gibi ince detaylar bizleri karşılıyor. Artık ayarlar size kalır kullanıcı olarak. Devam ediyorum. Oto kapanmayı otuz saniye yapmıştım. İsterseniz arttırıp ya da azaltma şansına sahip olacaksınız. Menü butonu geri tuşudur bu noktada. Kartı formatla diye bir seçeneğimiz var. İçine S D kart taktığınızda formatlayıp kullanmak en güzelidir. Burada tarih, saat, bölge olarak görmektesiniz. E, L C D'nin parlaklığı var. Ben kısmaya çalışıyorum olabildiğince. Wi-Fi için burada bakın yine bize bazı bilgiler vermiş. Ben N F C'yi açık tutmayı düşünmüyorum. O yüzden gerek kalmayacak ona. Şöyle bir yapalım isterseniz. Şimdi öncelikle şu öndeki hemen aparatımızı bir çıkaralım. Şimdi büyük ihtimalle de bu manuelde kalmıştır. Evet, bunu ben otomatiğe alayım. Alışkanlık çünkü. Ekrandan baktığınızda şu noktadan tuşa bastığınızda bakın netleme süresini hesaplıyoruz. iki saniyeye yakın. Eğer ekrandan bakmazsanız eski tarzda yine gözünüzle daha detaylı şekilde bakın incelemek isterseniz şu kısımda netleme bir saniyeyi bile bulmuyor aslında ki bizim için bir avantaj. Burada bazı yine klasik her mak-, fotoğraf makinesinde bulunan modlar var gördüğünüz gibi. E, bu seçenekler size kalmış. Flashsız kullanım, otomatik flashlı kullanım, program, T V, av, manuel, yarı profesyonel veya profesyonel bir cihaz kullanmayı düşünüyorsanız, fotoğraf makinesine ihtiyaç duyacaksanız zaten şu kısımdaki, e, ayarları ya da otomatik ayarı kullanmayı bırakacaksınız. Devamında manuel ayarını alıp yine cihazınızı kullanmaya başlayacaksınız. Bakın manueli aldıktan sonra bizi birçok seçenek burada karşılıyor. Q tuşuna burada bakın bastığımda buradaki bütün seçenekleri değiştirme hakkını bize veriyor. Değiştirme zaten için burada tekerleğimiz mevcut. Hatta üzerine geldiğinizde bu ayarın hangi işe yaradığını da bize anlatıyor. Enstantane ayarını, aynı şekilde diyaframı, I S O'yu, nelere dikkat etmemiz gerektiğini Canon makineler bize bu noktada bir avantaj olarak sunabiliyor. Ama siz bunu istemez otomatiğe alırsanız bakın burada zaten hatta dikkat edin. Hepsine yazıyor yine aynı şekilde neleri kullanmanız gerektiğine dair. E, ilk başlarda oto, e, acemiyseniz bir kursa ya da herhangi bir yerde bir hocadan bir ders almıyorsanız, kullanmayı bilmiyorsanız kendinizi internetten de araştırarak aslında bunu yapma şansına sahipsiniz. E, buna istinaden bu tarz bir fotoğraf makinesi niye tercih edilir? Al, almalı mıyım, almamalıyım derseniz eğer. E, öncelikli olarak tabii ki sıfır mı ikinci el mi almalıyım? İlk sorumuz bu olacak. İlk makineniz ikinci el olabilir. Buna istinaden bütçeniz yeterliyse sıfır makine alabilirim derseniz, benim için sorun değil derseniz bu noktada fiyat olarak tabii ki konuşuyorum.
E, bu Canon'un bu modelini giriş seviye ya da girişim bir üst seviyede tercih etme şansına sahipsiniz. Ama buna istinaden e, yine ben sıfır makineye ne yazık ki para veremeyeceğim, piyasadaki fiyatları görüyorsunuz, e, alamayacağım derseniz de Canon'un E O S iki bin serisini yine ikinci ellerini piyasada bulma şansınız var. E, şu anki fiyatı nedeniyle ben dediğim gibi beş bin iki yüz T L'lik bir cihaz. E, bunda, bu video yayınlandıktan sonra fiyatı artar azalır. Buna ben e, yorum yapamam. Değişkenlik gösterecektir elbette ne yazık ki fiyatı. Bu fotoğraf makinesini niye tercih ettik derseniz, e, farklı markalar da var piyasada. E, belli bir tercih tabii ki e, kriterlerimiz olacak. Buna istinaden Canon'un kullanım kolaylığı, menülerinin sade ve basit olması, anlaşılır şekilde fotoğrafçılığa yeni başlayan insanlar için bize bunları sunması bir avantaj olacaktır. E, ayrıca isterseniz yine video çekiminde bin seksen p otuz F P S'lik bir sunum sağlıyor. E, te-, ortalama bir telefon kadar iyi çekebiliyor diyebiliriz. Yani biliyorsunuz tele-, piyasadaki telefonlar çok iyi çekiyor ama fotoğraf makinesi de çekmek isterseniz önermiyorum. Ama acil durumda kısa videolar çekebilirsiniz. E, devamında dikkat etmeniz gereken bir nokta, bu tarz bir cihaz aldığınızda ürünleri orijinal almanız gerekecektir. Yeni bir batarya alacaksınız. Asla ikinci el veya yan sanayi ürün almamanız gerekli. Orijinal kendi Canon'un ürün bataryalarından alacaksınız. Yani bu bir reklam amaçlı bir tavsiye değildir. Bu tarz bir cihaz kullanıyorsanız riske girmemeniz gerekiyor ki bu da önemli bir noktadır. Aynı şekilde isterseniz cihazınızı korumak için üzerine bir tane koruyucu bir, e, kılıf diyelim tarzda ince, e, materyal var. Onlardan alma şansınız var. Ayrıca U V filtreler alabilirsiniz. İlerleyen süreçte on sekiz elli beş lens sizin için yeterli gelmezse elli milimetre, iki yüz milimetre lensleri çekim tarzınıza, türünüze göre seçme şansına sahipsiniz. Sizler de eğer bu tarz bir fotoğraf makinesi düşünüyorsanız, hangi markanın hangi modelini tercih edeyim diye kararsız kaldıysanız eğer, şu an için Canon'un bu E O S iki bin modeli ilk aşamada bizleri memnun edecek gibi gözüküyor. Fiyat performans cihazı denebilir. Tabii fiyatı pahalı ama buna istinaden piyasada şu anda bu fiyat bandında içerisindeki özellikler nedeniyle daha ucuz makineler da bu özelliklerin bir kısmını bulma şansınız olmayacaktır. Örnek veriyorum, Wi-Fi özelliği ilk başta ilginizi çekmeyebilir ama, e, ha-, e, önemli bence. E, fotoğrafı çektiniz, acil olarak telefona gönderip incelemek ya da telefon üzerinden, sosyal medya üzerinden arkadaşınızla kendinizi paylaşmak istersiniz. Bu bizim için bir avantaj olacaktır ki Canon'un bu E O S iki bin modeli bizler için umarım güzel bir tercih olacaktır. Göreceğiz. E, iş amaçlı kullanılacak bir cihaz. E, sizler ister kişisel ister iş amaçlı yine bu tarz bir ürün düşünüyorsanız, e, bu video umarım sizler için yeterli olmuştur. Aklınıza cihaz hakkında herhangi bir soru takılırsa videonun alt kısmında yorumlara yazarsanız eğer aynı şekilde geri dönüş sağlıyor olacağım. İlk aşamada umarım bizler de bu cihazdan memnun kalırız diyelim. Ben videonun sonuna geldim. İlerleyen günlerde yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.